Sevgili canlar, Erdal Doğan'la Gerçeğe programımız devam ediyor. Tabi Yüce Hünkar Hacı Bektaşı Veli Sultan Efendimizin on altı nefesinden on dördünde kaldık. on dördünden başlayarak devam ediyoruz. Düşünce karanlığına ışık tutanlara ne mutlu. Canlar, düşünce karanlığına ışık tutan mürşid-i kamiller, evladı Resul'ün rengine bürünmüş gerçekler, sadıklar, aşıklar, yanıklar, uyanıklar, hakla vücut bulmuş insanı kamillerdir. Anca düşünce karanlığına hakkın hırkasını giyen, hakla vücut bulan, gönlünü hakka kurban eden, ölmeden evvel ölümü gerçekleştirip, nefes alıp, nefes verip, aşkıyla, sevdasıyla, ilmiyle, bilimiyle, gücüyle, kudretiyle bütün insanları bağrına basan kişiler ki, işte düşünce karanlığına ışık tutanlar anca bunlardır sevgili canlar. Bizlere bin iki yüzlü bin üç yüzlü yıllarda cümle evliyanın serçeşme başı olan hünkârları hünkârı, Yüce Hünkâr Hacı Bektaşı Veli Sultan düşünce karanlığına ışık tutanlara ne mutlu buyurmuştur. Sevgili canlar, bizler kendimizi tanımaktan aciz, kendimizi tanımaktan yoksun, kendimizin ne olduğunu idrak etmeyen varlıklarız genelde. Niçin biliyor musunuz? O yüce hünkâr, düşmanlarınızın dahi bir insan olduğunu unutmayınız buyuruyor. Şimdi bizler fikrimizden, zikrimizden olmayanları yok etmeye çalışıyoruz. Onların hakkında olmadık sözler çıkartıp kendi misyonumuzu halka yüklemeye çalışıyoruz. Misyonumuz ne kadar doğru, ne kadar geçerli, ne kadar hak yanında yeterli, bunun farkında değiliz. Yüklendiğimiz misyonun içerisinde nefse gark olmuşuz, kendimizi kaybetmişiz ve kendi doğrultumuzun çizgisi içerisinde insanları kabulleniyoruz. Onun dışındaki insanları kabullenmiyoruz.
İşte bu bizim en büyük gaflet, en büyük acizlik, en büyük zavallılık halimizdir. Çünkü arif insanlar, gerçek insanlar, insan olan insanlar, düşmanlarının insan olduğunu dahi unutmazlar. Yüce Hünkârımın buyurduğu da budur. Düşman dediğimiz insanın da bir yaratıcısı olduğunu unutmayalım. Düşman bir şekilde düşmandır. Vatanınıza, eşinize, ekmeğinize sahip çıkıyorsa mücadele edebilirsiniz. O zaman söz söyleme hakkınız vardır. Birisi bayrağınızı indirmeye çalışıyorsa, birisi çoluğuna çocuğuna ayar verip de yok etmek istiyorsa, birisi ekmeğinle oynuyorsa, ona müdahale etme hakkınız vardır. Ondan sonra hiçbir insana, hiçbir insana kimliğinden dolayı, inancından dolayı asla dışlamaya kimsenin hakkı yoktur. Zira yaratıcı bizleri akseni takvim içerisinde yaratmış, her insan kendini bilecek, arif olacak, arifi billah olacak diye de bir şey yoktur. Bu tamamen bir hizmetin, bir sabırın, bir aşka bürünme halinin kendisidir. Tabii ki karanlık olduğu gibi cahiller de olacak, aydınlık olduğu gibi kamiller de olacak. İyiler de olacak, kötüler de olacak. Dünyanın dengesi bozulmaz. Ondan dolayı yüce hünkâr, düşmanınızın dahi insan olduğunu unutmayınız diyor. Öyle bir vurgu vurmuş ki benim hünkârım. Çünkü o bütün yaratılmışla vücut bulmuş, bütün yaratılmışla kendini bulmuş, kendisinde bir hücre olduğunu idrak etmiş, o sevgiyle, o sevdayla Hakk'ın hırkasını giymiş ve bütün insanlara rahmet olarak gelmiştir. Cümle evliyanın serçeşme başı Yüce Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli'nin son nefesini, özdeyişlerinden son nefesini nebiler, veliler insanlığa Tanrı'nın bir hediyesidir buyurmuştur canlar.
İşte asıl mesele buradadır. Şöyle bir bakalım. Evliyalarımızın, enbiyalarımızın, peygamberlerimizin, aşıklarımızın, gerçeklerimizin ne acılarla kiminin kollarını, kiminin kafalarını, kiminin bacaklarını kesip nice onlara işkenceyi reva görmüşler. İşte biz Hakk'ın bize göndermiş olduğu emanetlerin kim olduğunu bilmiyoruz. Ondan dolayı sevgili canlar, evliyalar, enbiyalar, gerçekler bizlere Hak'tan bir hediyedir. Onlara sahip çıkalım. Onların bizlere bir ihtiyacı yok aslında. Aslında bizim onlara ihtiyacımız var. Ama onların güzelliğini fark edelim. Saygıda kusur etmeyelim. Onlar hak için, hakikat için hiçbir şeyini esirgemeden kendini halka, hakka, tabiata, bütün varlığa feda etmişlerdir sevgili canlar.